Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Şimdi bir arkadaştan bir soru gelmiş. Evet. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi mikroplardan e, e, sakındırdı mı? E, mesela bir günde bizi tıp mikroplardan sakındırıyor, temizliği e, diyor sabunla yakayın. Bu Resulullah zamanında yokuydur. Bize bazı insanlar e, diyorlar almayın bunları. Mesela elinizi sabunla yıkamaya şart değil. E, vesaire. Bu türlü meselelerde e, ne yapalım biz? Şeriata mı uyalım? Yoksa bir gündeki tıptan alabiliriz, e, ilimlerden alabilir miyiz dersi? Öyle bir enteresan soru. Evet, bu aslında güzel bir sorudur. Şöyle güzeldir. Ee, bazı insanlar var ki bizim toplumlarımızda cehaletlerinden dolayı her şeyi diyorlar ki Resulullah zamanında yokuydu, bu zamanda olmaz. Mesela bazı gruplar var ki mesela azanı hoparlörle vermeyi bid'at görüyorlar. Başka meselelerde bid'ati tam işliyorlar. Bunda bir mahsur yoktur. Ama e, hoparlörle azan vermeyi bid'at görüyorlar. Böyle bir cehalet var demek ki orta yerde. Böyle bir şey İslamiyet bu şeyleri e, kabul ediyor mu etmiyor. Bunun gibi sabundan fazla yıkamayın, şampuanla yıkamayın. İslam bizi e, emretmiş vesaire. Şimdi önceden biz bilmemiz lazım arkadaşlar. Şeriat, İslam şeriatı esnek bir dindir. Esnek bir şeriattır. Eskiden şeriatler, teşri'ler inecektir. E, bir kavme, bir şehre, bir köye bazen inerdi, peygamber gönderirdi. On hanelik bir köye peygamber gönderirdi. O şeriat ona göre inerdi. O köye, o adetine, o urfuna, o şehre göre inerdi. Bunu geçmezdir. Dünya eskiden öyle değildi. Bir şehir, on binlik haneli diyelim. Bazen on insanlık, on evlilik bir e, peygamber gelirdi, o kadar bir şeriat getirdi. Ama İslam dini ebedi bir dindir kıyamete kadar. bin dört yüz senedir ve böyle kıyamete kadar da devam edecek. Evrensel bir din olduğu için bütün insanlara, bütün zaman, mekanı kapsadığı için bu din Allah Subhanahu Teala öyle bir esnek din göndermiş. Nasıl belin kemiği esnektir, sağa sola, öne arkaya yan çevirebilirsin. Eğer bacağın kemiği gibi dümdüz olsaydı ne olurdu? İnsanoğlu bir şey yapamazdı. Ama Allah öyle yaratmış. Bel kemiği, omurga nedir? Dolaşıyor. Her yere dolaşırsın. He? Lastik gibidir. Ama sonuçta kemiktir. Ayak kemiği de kemiktir. Ama ayak kemiği sabittir. O nedir? E, işte İslam şeriatı de bin dört yüz senelik olduğu için esnektir. Allah Subhanahu Teala bu şeriatı esnek koymuş. Her çağa, her zamana, her mekana uyum sağlayabilecek bir şeriattır. Allah yaratmış e, bu dünyayı. Sonunu da biliyor ne olur. Ona göre bir şeriat göndermiş.
Şeriat sadece insanlar böyle giyinsin, böyle adet, böyle yakansın, böyle yapsın dememiş. Sadece kurallar koymuş. Her şeyi zikretseydi abesle iştigal olurdu. Gözünün önüne koy, kıyamet gününe kadar ne icat olarak hepsinin hükmünü Resulullah söyleseydi ne olurdu? Taşıyacak kitaplar yetmezdir. Bir de şey olurdu yani inanmaksız çetrefilli olurdu. Ama e, akıl, e, mantık gereği, Allah'ın hikmeti gereği, Allah'ın mükemmellik dini gereği ne göndermiş? A, e, kurallar göndermiş. Bizim İslam dininde kurallar var, kaideler var, ölçüler var. O ölçülerle ne oluyor? Her yeni çıkan o ölçülerle tartılır, hükmü çıkar ortaya. Bu da bizim zenginliğimizdir. Dinimizin bir zenginliğidir. Bu da bizim sadece İslam dininde var. Ne başka dinlerde var, ne adetlerinde var, ne örflerinde var. Hatta İslam'ın içinde birçok mezhepte bu yoktur. Sadece ehli sünnet buna zengince bakmış. Mesela haricileri alsan öyle bir şeyleri yoktur. Hadis böyle demiştir, böyledir. Bugün de bizi de tekfir ediyorlar. Neden? Hadis demiş işte tağuta küfret. Evet biz de küfrediyoruz. Hayır siz tağuta oy veriyorsunuz. Yani bir şey diyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani tağuta alenen çıkıp küfretmiyorsunuz. Ya akıl akıl kârı mı tağuta alenen küfretmek? Sen tağutun rahmetinin altında yaşıyorsun. Vesaire. Bu türlü mesela birinci haricilerde çıkarken e, sahabeyi tutuyorlar. Ne diyorsun Ali'de Muaviye'de? O diyor bunlar sahabedir. Biri halifedir. O birisi de Resulullah'ın e, eniştesidir. E, diyor aa sen kafirsin o zaman. Bunlara kafir demen lazım. Hemen öldürüyorlar sahabeyi. E bir tanesi geliyor diyorlar ne diyor? Vallahi diyor ben hiçbir şey demiyorum. Çünkü ben Müslüman değilim, Hristiyanım. Oo diyorlar sen Hristiyansan Allah nasihat, e, vasiyet etmiş bize, size iyi bakmamız lazım. Nereye gidiyorsan filan yere. Hadi biz götürelim seni. Gö- götürürler, bekçiliğini yapıyorlar, istediği yere emniyetten gö- gönderiyorlar. Bu nedir? Bu cahil, cahil de değil. Buna tabir caiz ise bunlar zır cahildiler. İşte ondan dolayı bizim dinimiz ne koymuş? Ölçüler koymuş. O ölçülere göre kim bunlardan ilim, irfan, marifet, İslam dini Allah'ın istediğini çıkartır? Bundan kim çıkartır? Alimler çıkartır. Onun için fakihlerimiz, usulilerimiz, usul bilen alimler, fıkıhçı alimlerimiz bu konuda fıkıhları çıkartmış adet, urf ki Allah bunlarda bizi serbest bırakmış ama bazen de, de ölçü vermiş. Mesela Allah Subhanahu ve Teala bize ne diyor? Mesela İslam genel bir dindir. Mesela Müslümanlar sahabe zamanında İslam'ı yaydılar.
İran'da Farslar vardır. Mesela Şam'da Rumlar vardır. Kuptiler vardır Mısır'da. Afrika'da vardır. İran'dan sonra Türklerin semtlerine Azerbaycan vesaire, Türkistan, Buhara buralara gittiler. E, Türkiye'nin bir kısmına geldiler o zaman. İyidir, burada insanlar ne giriyordu? Hepsi e, entari mi giriyordu? Hepsi başını Araplar gibi bağlıyordu. Hayır. Sahabeler dediler mi onlara böyle bağlayın? Hayır. İslam dini hiç kimseye demiyor. Sen e, Resulullah nasıl girilmiş de sahabeler nasıl girmiş öyle girin. Ondan dolayı alimler diyorlar sargı sünnet değil. Ama ben sargıyı Resulullah'a benzemek için yapsam e, ecrin olur. Ama her çeşit yapsın desen e, vabalin olur. Ceza alırsın. Çünkü Resulullah'ın emretmediğini emrediyorsun. Onun için a, İslam dini giyimde e, belli belli başlı bir giyim koymamış. Ne koymuş? Ölçü koymuş. Giyimde iki ölçümüz var. Birincisi bol olacak. Erkek kadınsın tabi. Cismin çizgilerini çıkartmayacak. Avret mekanlarını özellikle. İkinci, paçası erkek için kısa olacak. İncik kemiğinden üstü olacak. Yani incik kemiğiyle beraber olacak. Kadın için de aşağıda olacak ki yeri süpürecek böyle. Ayağı görünmesin diye. Bu ölçüdür bizim için. Ha bir de ne var? Kadın dikkat çekici renk giremez. Fitneye sebep olan renkleri giremez. Üçün, erkek için de erkek sadece kırmızıyı giremez mesela. Sırf kırmızı, içinde bir çizgi bir nokta başka rengi okuysa mekruhtur bu da. Haram değil. Mekruhtur. Şimdi bu ölçüleri kıyamet gününe kadar devam eder. Bir Müslüman Japonya'da Müslüman oldu, Çin'de Müslüman oldu, kendi adet yöresinin elbisesini görüyor. Hayır, sen illa entari girersin. Olmaz böyle şey. Araplar da değiştiler. Arapların da entarileri Resulullah zamanında bu şekilde değildir, başörtüleri bu şekilde değildir. Değişik oldu. Onun için İslam dini bizi serbest bırakmış. Ne yer üzerinde ne yeni çıkan meseleleri İslam dini ne yapmış? Engellememiş. Mesela eskiden at vardır, deva vardır, merkepler bellidir. Bugün de araba, uçak çıktı. Eskiden e, yağdan e, aydınlanıyorlar. Mumla aydınlanıyorlar. Bugün de neyle aydınlanıyorlar? Elektrikle. Bu haram mı? Haram değil. İslam dini serbest bırakmış bizi. Haram değil. Ama ne haramdır? Bir şeyin ölçüleri, İslam dini ölçü vermiş, o ölçülere aykırıysa. Bu da bunun, bunun da içine ne giriyor? Sabun giriyor. Temizlenmek giriyor. İslam dini şeyi emretmiş mi? Temizliği. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Temizlik imandandır. Onun için temizlenmek güzel bir şeydir. İslamiyet emretmiş. Ha eskiden temizlenmek neyle neymişse? Sabunla değildir, başka şeylerden, bitkilerden.
Mesela özel bitkiler vardır. Onlardan döverler yaprakları filan. Onlardan temizlenirdiler. Ha? Mesela sidir diye bir şey varmış. Onlardan temizlenir. Şimdi hedef nedir sidirden kullanmayı? Temizlensin. Bugün de sidir yerine sabun çıktı. Daha güzel temizlenir, temizliyor. O zaman sabundan temizlenmek daha öyledir. Şampuanla temizlenmek daha öyledir. Ha bugün de bir şampuan çıktı. Temizliyor ama yan etkisi var. İslam ne diyor? Her şeyin yan etkisi olsa, zarar verse insana haramdır. O zaman filan A şampuanı haramdır. Ama B şampuanı zararı yokuysa bazen vacip olur. Neden? Çünkü en iyi temizleyici odur. İşte İslam alimlerimiz bizim bu konuda bu fıkıhtan bu şeyleri çıkmış. Hatta İmam Şatibi meşhurdur bu konularda. Diyor şeriat diyor maksatlara bakar, manelere bakmaz. Yani bir şeyin böyle dışına bakmaz. Hedef nedir? Maksat nedir? Mesela diyor temizlenmek. Temizlenin. Temizlenmek hedef, hedef nedir? Sabunla yıkamak temizlenmektir. İster bununla olsun, ister bununla olsun, yeter ki temizlik olsun, ortaya çıksın. Onun için Resulullah temizlenmeye emretmiş. Bu da dinin temelindendir. Temizlenmek olmasa nedir? Ee, namaz olmaz. Or e, mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Abdest alırken elinizi yıkayın, ağzınızı, burnunuzu, yüzünüzü, elinizi, ayağınızı temizlenirsiniz. E ben geldim, e, abdestten önce elim bir de bir daha fazla kirlidir. Sabunla yıkadım. Ondan sonra abdeste başladım. Daha güzel. Bir mahsuru yoktur. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok hadisler, rivayetler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretmiş. Ölüyü bile sidirden yıkasılar. Kafur diye bir şey var mesela. Bilmâi ve sidri vel kafur. Bunlardan yıkasılar. Buhari Müslim'de geçiyor. Bir sürü var. Sünnette çok yerde geçiyor. Ölüyü yıkasılar. Ne için yıkasılar ölüyü kafurdan? Temiz olsun, kefenlesiler. E bugün de kafurun yerine biz sabun var. Sabunla yakarız, şampuanla yakarız. Daha güzel olur. Ondan sonra Resulullah demiş bazı bitkileri getirin, koyun kefenine, daha güzel koksun. E bugün de güzel parfümler var. Suni parfümler, güzel, yani doğal. Onları koyarız, daha güzel olur. Kalıcıdır da. E bu nedir? Mustahaptır. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, kadınlara demiş adet bitirirken temizlenin. Temizlenin. Hatta temizlenin e, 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 avret mekanına bir pamuğa parfüm koyun, oraya yaklaştırın. Ki o kokuyu oradan şey kokuyu götürsün, neye çevirsin güzel kokuya ki e, koca nefret etmesin. E bugün de buna gerek yoktur. Sabunlar var, su var, kadınlar temizleniyorlar. Pırıl pırıl oluyor, güzel de kokuyorlar. E o zaman hedef nedir? Hedef güzel kokmaktır. Çünkü Resulullah dedi erkekler nefret etmesinler yani o pis kokudan. E o ciddi. Hedef budur o zaman.
Onun için e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda emretmiş temizlemeyi. Temizlemek de bu konuda nedir? Güzeldir. Evet. Bir de arkadaş sorunun ikincisinde soruyor ki bu bildik bunda bir mahsur yoktur. İkincisinde soruyor ki e, biz Resulullah zamanında olmadığımız elbiseler, e, oturum, e, o, koltuklar mesela e, giyimde ve vesaire meselelerde biz ne yapıyoruz? Yemek içmekte biz fazla oluyoruz. Resulullah mesela bir fasıl yemek yerdir. İki, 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 üç şekil yemezdir, bir şekil yerdir. Bunlar, hayır, bunlar da serbesttir. Bunları da Allah Teala serbest koymuş. Bunlarda da ölçü nedir? İsrafa gitmeyin. Sadece budur. Allah Teala ne diyor? وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Yiyin, için ama israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Şimdi alimler ne diyorlar? İnna Allaha innehu la yuhibbul musrifin. Ne demektir? Allah israf edenleri sevmez. İsraf nedir alimler diyorlar? Haddi aşmayı. Şimdi yemeğin fazlası israf değil mi? <clears throat> Mesela ben yarım ekmekle yetinirsem, bir ekmek yesem ne olur? İsraf olur. Aslında alimler diyorlar ki fazla da eksik gibidir. Yani nasıl mesela tıp da bir günde diyor, doktorlar da diyorlar. İnsanın ihtiyacı var ise günde üç yüz gram et yesin. Sen altı yüz yesen ne olur? O zararlı var sana. Nasıl üç yüzü azına düşen zararlı var? Çünkü bünye üç yüz istiyor. Nasıl araba mazotu alırken, benzin koyarken arabaya beş yüz kilometre gidiyorsun, kırk litre lazım sana. altmış koysan zararlı var sana, yolda bırakır seni. E beden de öyledir. Az yemek yesen yolda kalırsın. Zayıf düşersin, yapamazsın, iş yapamazsın. Ama fazla da yesen zararlı var çünkü tıkar seni. Bugün de bütün e, alemin, dünyanın bugün de raporları yazın Google'a, raporlar çıkıyor. Ne çıkıyor? Bugün de dünyanın en büyük hastalığından sebep olan başı, başlarından bir sebebi fazla yemektir. Vücudumuzdan daha fazla yemek sokuyoruz vücuda, ne oluyor? Tıkıyor. İşte israf nedir arkadaşlar? Haddinden fazla. Yemekte, içmekte de aynen öyledir. Benim üç tane gömleğim, dört tane gömleğim olsun yeter. Niye on tane gömleğim var? İsraftır bu. Vesaire. E, e, yani ben de evde mesela bazı şeyler almışım, kullanmıyorum. Bu israftır. Kullanacaksın. İsraf nedir? Haddi aşmamaya lazım. Kulu veşrabu. Yiyin için. Men harrama. O bir ayette diyor. Kim Allah'ın çıkarttığı rızıkları haram kıldı? Kılmamış. Allah ve halaka lekumul arda ve ma fiha. Ve halaka lekumul el arda cemi'an. Bütün yerdeki meseleleri yer yüzü sizin için yarattı. İçindeki nimetler bizimdir. Ama ne yapmayın? Sadece israf etmeyin. Her şeyi yiyebilirsiniz. Hemen takva babından iki şekil yemiyorum, bir şekil yiyorum. Evet, bu takva babından eyvallah deriz. Seni överiz. Çok güzel yapıyorsun. Keşke biz de senin gibi yapacağız. Ama aynen şahıs dese her çeşit benim gibi yapsın. Yapmayan vebal altına girer. O zaman aynen şahsı kınarız deriz. Yanlış yapıyorsun. Bu bid'attir, caiz değil dediğin. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İbn-i Mace'de sahih bir senetle kulu veşrabu. Yiyin için. Engel yoktur. Ve tasaddaku. Ne yapın? Tasadduk edin. Yani yediğiniz, içtiğinizin de sadakası nedir? Fakir fukaraya gözetin. Sen o diğer ayette, hadiste ne diyor? O bizden değil. Yani hakiki mümin değil. Yatar tok, komşusu aç. Ve tasaddaku. Budur sadaka. Velbisu mâ lem yuhalituhu israfun ev mehyele. İstediğiniz gibi girin ama israfa ve kibirliğe yol açmayan e, elbiselere girmeyin. Ondan dolayı arkadaşlar İslam dini orta bir dindir. Ortalığını da anlamak için alimlere uymamız lazım. Olmaz biz dört hadis okuyoruz oradan fıkıh çıkartıyoruz. Bu en tehlikeli, asrın tehlikesi bugün de budur. Cahil insanlar dört hadis okuyorlar. Bir ayetin anlamını biliyorlar mealden. Diyorlar bu budur. Halbuki öyle değil. Bak ilk hariciler de öyledir. İlk hariciler de öyledir. Adamlar plan kuruyor, gelip halifeyi öldürüyorlar. Allah rızası için. Halifeyi Allah'ın halifesi, hem de normal halife değil, sıradan halife değil. Raşid bir halife. Resulullah'ın damadı Hazreti Ali'yi öldürüyor. Ne için? E, e, Hazreti Ali dinin e, engeldir önünde. Allahu Ekber. Hazreti Ali engel ise sen mi doğru musun? E bir günde e, ne demişiz? Bir fetva, bir meseleyle içtihadi meselede diyorsun bu böyledir. Ona muhalefet ediyorsun. Ne diyorlar sana? Oo bu kafir oldu. Tağuta e, yer kemini açtı. Yahu sen ne bilirsin? Tağutun hele tanımını bilmiyorsunuz. Onun için bu dört hadislerden hadisleri biz Allah'a e, davet ediyoruz. Nasıl onlar bizi, onlar bizi e, zannediyorlar. Biz bunların niyetlerinde şüphemiz yoktur. Ama niyet bunları kurtarmaz. Niyet bunları kurtarmaz. Onlar bizi tövbeye davet ediyorlar. Biz de onları gerçek İslam'a davet ediyoruz.
Bizim arkamızda alimler var, onların arkalarında kendileri var. Ne kadar fark. Onun için İslam dini ilimden alınır. Bugün de gruplar var işte e, hoparlörü yasaklayan, e, lambayı yasaklayan, işte kadın evinde bile saçını açmaz. Kocasıyla yatağa girse bile başı kapalı olması lazım. Melekler var görer. Böyle saçmalıklar da var bizim ümmette. E biz ne yapacağız? Bunlara mı uyacağız yoksa Resulullah'ın alimlerine uyacağız? Bunlara da dersek niye böyle yapıyorsun? Aa, ihtiyatan çok sefer derler. Daha sağlam olur. Din görüşe göre değil. Din benim anladığıma göre değil. Din Allah'ın emrini alimler anlar, bize açıklar. Ona göredir. Onun için sahabeyi e, gusül gerekir savaşta. Yaralı sahabeye ne dediler? E, sabah namazından önce öldü, e, yakan dediler, öldü sahabe. Yarası iltihap etti. Resulullah dedi onları öldürdüler. Öldürdüler, kahrolası bunlar. Öyle bir şiddet kullandı. Ondan dolayı arkadaşlar din, İslam dini e, şeriatten alınır, alimlerden alınır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.